Halk T V.
Halk T V. Birinin telefonu şu an çalıyor ölümüne. Abla bak. Allah ıslah etsin diyorsun, telefonunuz zil sesi sonuna kadar açık.
Olur o kadar ya.
Bak bak bakalım kimmiş diyor bir de bana bakarak da devam ediyor. Hayır ben zannediyorum ki kapatacak falan, bakalım kimmiş. Kapasana abla. Ha tamam. Ha sağ olun abi. Çok teşekkür ederim. <laughs> Sanki ben bir hata yapmışım gibi kapattık ya. Geri zekalı. Olur olur öyle. Benim çaldı bir kere telefonum, o çok kötüydü. Hiç toparlayamadım. Abla kapatınca cevapsız oluyor yani. Çok iyi şaka ya. Bu şaka olmalı yani. Telefonu kapattı ama cevapsız arama diyor. Şaka herhalde. I Q bu olmamalı.
Ben, ben size kısa bir şey anlatayım telefon üzerinden.
Ya ne? Ya ne oluyor? Orada lan?
Merak etmedim bir işte.
Abi tamam şöyle yapalım.
Şimdi
İsmail abi çıksın bir yürüsün burada. Tamam mı bak valla. Abla gelsin telefonla konuşsun köşede. Sen de bir şey anlat.
anlatayım.
Nasıl fikir? Güzel olmaz mı İzmir?
Bir dakika anlatayım. Çok kısa.
Alkışlayın ya. Tamam gel yavrum, sen şurada çocuk oyunu oyna arkada. Tamam mı?
Ben o kadar bebek miyim?
Sen de göt et ulan, sen de göt et. Anlat abi, senden değerli mi?
Anlatayım.
Anlat. Ama benden çok reaksiyon alma bak.
Çok ciddi bir toplantıdayız.
Evet.
Falanca bir yerde.
Tamam. <laughs> Ne oluyor böyle stand-up mı olur lan? Şakam bitmiş ve amcaya sığınıyormuşum gibi değil mi? Ya amca şaka kalmadı ne olur kurtar. Anlat amca.
Amca deme.
İsmail abi kesin bana bu gece. Benim uçağım on birde sekizde, bu beni İstanbul'da yapar. Bir buçuk saat İsmail Hava Yolları. Aa! Güle güle. Biz bu saçı niye döktük oğlum havaalanında? Güle güle yine gel. Nasıl, güzel mi? Memnun musun? Gel ha. Anlat abi, anlat. Abi olur mu? İsminiz nedir?
Gel Sinan Şaban Acarbay. Kemal Sunal'ın kardeşiyim, arkadaşıyım. Anlatayım.
Kah güldük, kah ağladık. Hakkınızı helal edin.
Anlatayım mı?
Siz her şeyi yapın. İstiyorsanız gelin, her şey olsun.
Yok, şu burada.
Sağ olun.
Size diğer oyunlarınıza bir sinyal, işaret olur diye anlatıyorum bunu.
Evet tabii ki.
Çok ciddi bir toplantıdayız. Bir arkadaşın telefonu çıktı, çaldı. Yine böyle dinleyiciler arasında.
Hı hı.
Kürsüde konuşan zamanın bakanı, e normal dedi, Türklerde böyle, bizde böyle magandalar olur dedi. Büyük bir sessizlik. O konuşan bakanın biraz sonra telefonu çalmaz mı? Yani dikkat et, telefonun varsa dikkatli ol.
Magandalığı yakıştırdı. Ay şöyle oldu. Bak zaten magandasın. Telefonun çalarsa dikkatli ol.
Ay varsa dikkatli ol diyor.
Ha, telefonum yok abi. Ben e, kuşla e, iletişime geçiyorum ailemle.
O zaman mesele yok.
Kuşum da hep yanımda. Ama uzaklara uçmaz. Hep yanımda. <laughs> Tövbe estağfurullah. Baba ne haber? <laughs> Güzel hikaye. Hangi bakan olduğunu öğrenelim.
Yok artık o kadar özel o.
O kadar özel. Onu kuliste. Vay maganda vay.
Aynen.
Sağ olun. Üçlü bir gösteri tasarlayalım mı? Ne dersiniz? Ne dersiniz? Çok ciddiyim.
Biz yetmiş yıldır beraberiz zaten.
Nasıl yani?
İsmail abi yetmiş yıldır beraberiz.
Komplo? Herkes bonzai içmiş. İzmir'de sanıyorum real ve normal herkes içebiliyor dışarıda, Amsterdam tarzı. Siz yetmiş yıldır berabersiniz. Komplo niye var?
Sen nereye düştün ya?
Ben nereye düştüm? Abiye bak ya. Böyle yapıyor böyle. Sen nereye düştün ya? He? Kucağıma gel bakayım kucağıma.
Onur.
Efendim? Allah bu son mu? Ne oluyor? Işıklar görüyorum. Söyle abi.
Cem'in nasıl doğduğunu anlatayım mı?
Ağlamak istiyorum. Abi paraları bölüşelim aramızda. Vallahi bak on lira kaldı. üç lira sana kalsın. üç lira abi alır. iki lira da ben eve dönerim. Bir anısı var olan, anlatmak isteyen varsa sahneye sırayla alalım.
Onu da bölüşürüm.
Onu da bölüşürüz tabii abi. İçinizde kalmasın. Ulan ne kadar çok anlat abi. Vallahi anlat.
Unuttum. Çok geçti zaman.
Cem'in nasıl doğduğu. <laughs> Öyle bir gösteri yapsak ya, Cem İşçilerin doğuşu diye. Canlandırmalı falan abi geliyor. Ha, anlatın biraz ya. Hakikaten merak ettim. Nasıl çünkü böyle bir şey çıkmış.
Ben anlatmaya başlarsam siz aç kalırsınız.
Bir dakika, bir dakika. Ben zaten dizide oynuyorum, aç kalmam. Sen onu kendi oğlun için düşün abi. Ama zaten aç şu an oğlun, o yüzden.
O zaten hep aç.
Ne?
Benim oğlum olduğu hep, hep aç zaten.
<laughs> Güzel, o zaman ben bakacağım size. Lütfen ileride ben neyi geçindim ben bakarım.
Hep geçiniyoruz zaten.
Sa sağ olun, sağ olun. Güzel güzel, yok iyi ki doğmuş Cem ya. Kendimi iyi hissetmemi sağlıyor abi aynaya baktığımda yani. Yok yok, hakikaten siz çok güzelsiniz. O herhalde küçük bir kaza yani küçükken. Metrodan düşmüş.
O senin görüşün.
Şaka şaka, yok o da çok yakışıklı ya. Tabii espri canım, bunların hepsi şaka. Var mı? Anlatacak mısınız bir şey? Bir şey anlatmak isteyen varsa keseceğim.
Ciddi olduğunu sanıyorum.
Çok güzel çünkü. Böyle çok sevdim.
Ben anlatabilir miyim?